Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sami Talha. Ee, bu kanalımı yeni açtım. Hepinizin beğenmesini ve abone olmasını istiyorum. Ee, ben büyük kardeş olan Sami Talha, ortanca kardeşim Betül Rana, küçük kardeşim de Said Tuna. Sizlerle beraber bugün misket vuracağız. Yani misketler videosu çekeceğiz. Şimdi hemen dizmeye başlayalım.
<laughs> Çok komiktin. Komiktin ya.
Evet Said Tuna gel. Şimdi <clears throat> senin atış misketin var mı?
Vay bu.
Tamam. İlk bir sensin, tamam mı?
Hı hı.
Kapı mı kanepe mi?
Kaka, abama kaka kanepe mi?
Ee, kanepe. Yani bunu vuracaksın.
Kaka. Yok çok zor.
Ah, vuramadın. Kapı mı kanepe mi Said Tuna?
Kaka, apı.
Tamam. Ah, dibinden geçti. Tamam, at hadi. Dur bekle. Kapı mı kanepe mi?
Ka, apı mı kanepe?
Ee, kapı. Yani bunu vuracaksın. Bu var ya. Ah, tamam. Şimdi sıra bende. Said Tuna sor, kapı, kapı mı kanepe mi?
Kaka, apı değil, kanepe.
Tamam. Ah, ne dibinden geçti yani dibinden.
Ka, apı mı kanepe mi?
Ee, kanepe.
Kanepe.
Yani bu.
Aa!
Orada kaldı. Kapı mı kanepe mi? Kapı mı kanepe mi?
Ee, kanepe.
Tamam.
A, ay, ay kapı.
Tamam kapı. Ah, yanlış yere attım. Hadi sıra sende. Said Tuna kapı mı kanepe mi?
Kapı.
Tamam kapı.
Kanepe.
Tamam kanepe. Ah, vuramadım. Hadi sen de. Ama dur bekle, ben daha sormadım. Heh. Ee,
Kapı mı kanepe mi?
kapı. Yani burası. Ah, atamadım. Kapı mı kanepe mi?
Kapı.
Tamam.
Ay kanepe.
Tamam kanepe. Ah, vuramadım yine. Kapı mı kanepe mi? Pardon, sen soracaksın.
Kapı mı kanepe mi?
Kanepe. Yani burası. Ah, yine vuramadım. Sor Said Tuna, kapı mı kanepe, kapı mı kanepe mi?
Kapı.
Tamam kapı. Ah, yine vuramadım. Ee,
Kapı mı kanepe mi?
kanepe bu yani.
Kanepeyi çok kolay.
Of.
Oo.
Sen, şimdi sen bu misketleri aldın. O misketi ver bana.
Üf. Çöktüm lan.
Evet. Kapı mı kanepe mi?
Ee, kapı.
Tamam kapı.
İyi. Kalktık.
Tamam. Kapı.
Lan bak bak bak. Her şeyi vurdum.
Heh, tamam. Şunu bir de şunu. Şu çizgiden çıkmadı şunun ikisi. Hadi şimdi kapı mı kanepe mi? Pardon, sen soracaksın.
Kapımı kanepe.
Yok. Ee, kapı yani bu.
Tamam. Hangi? Şu mu?
Kapı bu.
Ah!
Aha. Kapı mı kanepe mi?
Kapı.
Tamam, kapı. Ee, kapı bu taraf oluyor, şu taraf. Aha, vurdum hepsini.
Kim kazandı?
Evet arkadaşlar, bugünkü misket videomuzun da sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.
Evet.
Hepinizin
İşte gö gö siz arkadaşlar.
hepinizin abone olmasını ve videomu beğenmesini istiyorum.
O o on onu ve de ve de o, o, unutmayın.
Hadi birinize görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.